Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun süredir video çekmediğimi hatırlayıp bir günlük vlog çekmeye karar verdim. Ben uyanalı bir 2 saat oluyor. Saat 10'da uyanmıştım. Saat şu an 12. Ben en son Ecra izliyordum. Şimdi annem yemeğe çağırıyor. Yemeğe gitmemiz lazım. Arkadaşlar ben yemeğimi bitirdim. Dün de banyo yapmıştım. O yüzden saçım biraz şey, kusura bakmayın. Şimdi birazcık daha Ecra'yı izleyeceğim. Devam edeceğim kaldığım videoya. Sonra şey yapmayı planlıyorum. Ders çalışacağım ama maalesef telefonumun kapasitesi dolu olduğu için çok böyle minik bir kısmını çekebileceğim. Böyle her dersten birazcık çekerim ama. Çünkü ödevlerim var, yapmadım. Son güne bıraktım yine tabii ki her öğrenci gibi. Onları yapacağız. Sonra da şeye geçeceğim. Kitap okumaya geçeceğim. Sonra da arkadaşıma gideceğim. Hatta arkadaşıma gideceğim. Arkadaşım şu an arıyor beni. Onu açayım ben. Arkadaşlar, arkadaşıma gidemeyecekmişim. İş yeri çıkmış. O yüzden bugün evdeyim galiba. Arkadaşlar arkadaşı ayarladık. Ben arkadaşıma gideceğim. Şimdi o yüzden birazcık hazırlanmam gerekiyor. Onu da birlikte yapalım istedim. İlk önce krem sürerek başlayacağım. Hangisini sürsem diye bakıyorum. Bunu süreceğim.
Krem işi tamam. Şimdi birazcık dudağımı süsleyeceğim. Dudak süsleme benim için harika bir şey. Şu Beauty Girl'ün kullanacağım. Şu çilekli. Tamam. Bir de lip gloss kullanacağım. Bunu kullanıyorum lip gloss içinde. Bir de Golden Rose'um var. Bunu kullanacağım şimdi. Tamam, şimdi giyiniyorum. Giyinip geliyorum. Hazırım. Şimdi birazcık süsleneceğiz. Şöyle bir bilezik aldık dün. Taraftar bilekliği diye geçiyor. Bunu takacağım. İki tane de şu Fenerbahçeli bilekliğim var. Onları da buraya takacağım. Sonra başka ne yapacağım? Boynu süslemeyeceğim. Bu kadar yeter diye düşünüyorum. Şunu elimden geçiriyorum. Tamam. Bu ikisi takım bu arada. Tırdan aldık. Bu tarafa da bunu takacağım. Sonra da çantamı hazırlayacağım. Bir de annem mısır haşlamış, onu da götüreceğim. Bir dakika, ters takmışım. Tamam. Hemen saatimi getiriyorum. Getirdim, hemen takalım. Onu da bu koluma takıyorum. Çünkü buradan bakmak bence daha kolay oluyor. Takma çabaları. Aa, takamadım.
Evet. Bir dakikada takan arkadaşımıza bir dakikalık saygı duruşu. Tamamdır. Bu taraf böyle. Bu taraf da böyle. Şunu çıkaramıyorum bu arada. Bu çıkmıyor o yüzden. O hep orada. Tamam, bence güzel oldu. Ben beğendim. Şimdi çantamı hazırlayacağız. En sonunda parfüm sıkacağım. Bir tane toka atıyorum saçma açık gittiğim için. Lip balm. Bir tane el kremi. Sonra bir tane kalem parfümüm var. Onu sıkacağım şimdi. Onu da atacağım içine. Biraz da para koyacağım. Bu kadar olacak. Kalem parfümüm ve paramı da alıyorum ben. Çıkarken görüşürüz. Arkadaşlar ben eve geldim. Yüzümü yıkadım. Telefon baktım. Şimdi yerde bakacağım. Evet. Biraz önce Duru'yla bir şey almaya gitmiştik. Ben de bunu aldım. Bunu deneyeceğiz. Daha önce yemedim ama güzel olacağını umuyorum. Çünkü görüntüsü falan bayağı güzel, şöyle bir şey. Bol. Bence güzel. Yalnız benim böyle yüzüm hiç gözükmüyor. Maske örtünce. Çok güzel kokuyor. Bu arada böyle bir görüntüsü var. Çok güzel. O kadar güzel ki. Bayıldım. Mük. Tavsiye ederim. A101'den aldık. İçi böyle. Çok güzel. Arkadaşlar ben yine ders çalışacağım. Sadece ödevimi yapacağım. Öyle.
Arkadaşlar ben ödevlerimi bitirdim. Şimdi yatacağım artık. Son maddelerimi söyleyeyim. Üstümü değiştireceğim. Dişlerimi fırçalayacağım. Sonra da zaten yatağa geçip telefona birazcık baktıktan sonra uyuyacağım. Bu şekilde. Videomu izlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.